Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomuzda kuş bakımı ile ilgili bilgi paylaşımında bulunmayacağım sizlere. Bir hayvan aldık Levent'le beraber, oyuncağını, yemini, kafesini aldık, geldik. Bakalım kurulumunu gerçekleştireceğiz. Size de bununla ilgili biraz bilgi aktaracağım. Yaklaşık 2,5-3 sene kendim bakmıştım zaten. Bu çok hoşuma giden bir bakım olmuştu bu hayvanla alakalı. Şimdi size de bilgi olarak paylaşımda bulunacağım. Size göstereceğim oyuncaklarını vesaire. Bakalım nasıl beğenecek misiniz siz de. Evet sevgili dostlar, işte bunun içinde almış olduğumuz hayvan. Belki tahmin etmiş olabilirsiniz. Bakın buradan bakmaya çalışıyor. Sizce ne olabilir? Evet. Hop. Burada. Hamster. Evet, bir tane hamster aldım. Ortalama 5 ay civarında. Şöyle göstereyim. Hemen kaka yapmış zaten. Gel bakalım. Evet. Hamsterımız burada arkadaşlar. Uysal bir hayvan. Benim almış olduğum. Bunlar 3-4 kardeşti. Aynı yerde. Atilla arkadaşımızın pet shop'ında. Bir tane şu pet shop'a sordum da böyle ufak böyle çanta gibi bir şey gösterdi.
Hı hı.
Kurulum yapıyorsun böyle plastikten yanlarına metalleri koyuyorsun. İçinde ıvır zıvır falan var. Öyle bir şey mi yoksa tel böyle standart şu tellerden mi?
Ya bu tellerden ama içinde yuvası var.
Ne kadar peki onların fiyatları?
Ya 50-60 lira civarından başlıyor.
Ha. Var mı sende peki görseli?
Öyle gidiyor.
Hani bir yerde.
Dediğim gibi bir tane kaldı, onu da verdik ya. Bir tane ama bir gün beklersen ben sana şeyi getiririm yarına.
Git bak oradan çek şeyi hepsini. Bakayım mı? Ha, bak sana şuradaki gibi.
Ama dediğim gibi İnşallah fiyatları değiştirmemiş.
Bak şunun gibi. Şu yerde var ya.
Aha.
Bu ne kadar mesela böyle bir şey?
Ya o tahmin ediyorum 80-100 lira arası vardı diye tahmin ediyorum. Şu an bilmiyorum ne kadar.
Bunlar buradan normalde çıkmıyorlar değil mi?
Ha yok. Ya böyle daha uyguna mal edebilirsin. Daha uyguna.
Sen o suluğu oradan koydun.
Tabii tabii.
Dur bakayım. Ne?
Bir dakika şunu kaldırayım.
Yani ahşaptan bir şey yapabilirsin veya ne bileyim plastikten de yapabilirsin.
Hangisi ısıran acaba?
Doğru, hafta sonu bir tane daha verdik ya.
Neyi?
Şeyi hatırladım şimdi, kafes ne yaptık diye de hafta sonu bir tane daha vermiştik.
Dur bakayım mı Levent'ciğim? Sen öbür taraftan şeyini yapacağını yap.
Öbür taraftan gözükmüyor.
Şimdi hangisini almıştık? Bir tanesi ısırmıyor bunlardan.
Benim elime aldı.
Isırıyor mu? Bu ısırıyor belli. Şuydu galiba ya. Bakayım. Görüyor musun?
Çok rahat gözükmüyor bu da.
Zıplayamıyorlar yani, o yüzden kaçamazlar oradan. Talaşı fazla doldurmayacaksın, alttaki talaşı.
Talaşı sen ne kadar da bir değiştiriyorsun?
Ben 10 günde bir değiştiriyorum.
Değiştir.
Çünkü bende fazla sayı oluyor. Sende belki daha fazla da durabilir yani. Kokuyu bayağı kesiyor talaş yani.
Ben 3 sene falan baktım bunlardan.
Hı.
Bayağı da büyüktü. Ona bir şey bayağı CD kokuyordu ama biz altına gazete kağıdı falan koyuyorduk. Hiç ben talaş malaş sadece yuvalığına koyuyordum. O şeyine koyuyordum.
Talaş sen bilirsin de daha etkili.
Değil mi? Daha iyi değil mi talaş?
Çok etkili, evet.
Değil mi? Sanki bu güzel.
<laughs> Abla dünya tatlısı onlar, niye öyle diyorsun ya? <laughs> Olur mu ya? Kuyrukları yok bak. <laughs> Bunlar ısırmıyorlar ya. Şey yapmıyorlar. Bak bunlarda en ufak bir hastalık olmaz.
Bak.
Hiçbir şey yok bunlarda.
Bunu alalım. Levent ne diyorsun?
Alalım. Dur. O tarafa geliyorum.
Alt tarafı da beyaz. Güzel.
Evet, bunu alalım istiyorsanız. Alalım mı Levent bunu?
Olur.
Beğendin mi?
Hı hı. Öbürlerine de bakabilir miyim?
Bir bak ama bu en uysalı bu galiba.
Alacaksınız bir de.
Alacağız tabii. Evet.
Aha, oradan bir daha çıktı.
Evet.
Ay.
Onu bırakma oraya ayarladığımızı.
Tamam.
Talaş var mı orada?
Bırakmayayım.
Bu kafesin oralarda.
Talaş var.
Neyse koy.
Pakette.
Var var.
Ha orada mı? Tamam. Tamam orada mı?
Evet, o güzel ha. Onu alalım mı?
Alalım. Dur.
Ha?
Bir de benim için al. İki olsun bari çiftli.
<laughs> Bu güzel. Bakayım. Ver bakayım. Isırması mısırması yok.
Onlar ısırmazlar.
Dikkat et düşme.
Ya bazen şey yapıyorlar. Kokunu yabancı geldiği zaman böyle bir diş atıyor.
İşte o bir tanesi öyle yapmıştı da.
Bak şu.
Doğru. Normalde beni ısırmıyorlar. Ben sürekli çünkü onlarla şey yapıyorum. Altın temizliyorum, yemek veriyorum.
O deyince o yuvarlak şey var. Öyle güzel çeviriyorlar ki.
Ben 3 sene baktım.
Hani şeyler var evet.
3 sene baktım ben.
He.
Şimdi çocuk için alıyorum. Bu güzel ya, bunu alalım. Levent. Bu güzel.
Evet.
Bak hiçbir şey yapmıyor.
Neyse sen işe bak, ben sonra uğrarım.
Şu çok kötü.
Şurada da zaten sonra biraz evet talaşı alacağım da.
Talaşı mı istiyorsunuz? Ver Levent oradan talaşı abine. Yavaşça düşürmeden.
Marangoz bulamadım ki alıp kalalım.
Ay, kırmızı gözlü.
Niye? Marangozdan talaş alıp ben
Levent bunu alalım mı?
Olur bence alalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane de hamster alıyoruz. Kuşlardan sonra evi hayvanat bahçesi yapacağız evi.
sadece
Balık var, kuş var. Her türden.
Evet, bu arada bir tane de Japon balığımız var. Hediye geldi doğum gününde.
Güzel. Bunu alalım. Evet.
Yuvaya koyacaksın değil mi?
Evet, evde ne var ne yok göstereceğim size.